Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber etkinlik başlamadan önce ne ödüller veriliyor onlara bakalım. Mükemmel ödüller var arkadaşlar. Mükemmel ödüller var. Bu ödülleri görünce bayılacaksınız. Bence e, bu ödüllerde şunu e, söyleyeyim. Unvan önemli değil arkadaşlar. Hediye etkinliğinde unvan önemli değil. Çünkü unvan her bir <laughs> etkinliklerde önemli ama hediye etkinliğinde önemli değil. Çünkü geçen sene E, hiçbir unvanı olmayan hileli hesap birinci olmuştu ve e, onda da hile yapmıştır kesin ama yani sürüsüyle kredi harcamış ve birinci olmuştu arkadaşlar. Yani bunu bilin yeter. Hemen size öz şeyleri göstereyim. Göstereyim ki bayılacaksınız arkadaşlar. Şöyle gelelim, yakında gelecek olan yere bakarsanız şöyle hemen giriyoruz arkadaşlar. Bunlar aşama ödülleri. Aşama ödülleri önemli ama bizim için önemli olan bu kristalin içindeki arkadaşlar. Bakın göstereyim. Herkese ilk başta elli bin, en az elli bin altın, sonra bir adet de beşinci kademe sınıf I S O sekiz veriyor. Yığını veriyor diyor arkadaşlar. Ve bir adet de bonus eşyayı kesin olarak kazandırıyor. Yani bunun yanında ayrıyeten bir adet daha eşya kazandıracak. Bonus eşya şunlardan herhangi biri olabilir diyor. Yani altın alacaksınız, I S O'yu alacaksınız. Ondan sonra bunlardan biri gelme ihtimali var. Yani ikinci kademe alfa katalizör parçaları. Üçüncü kademe alfa katalizör parçaları biliyorsunuz ki R dört atmak için üçüncü kademe lazım. beş yıldızlı süper yetenek taşları, altı yıldızlı süper yetenek taşları, beş yıldızlı uyandırma ve altı yıldızlı uyandırma veriyor arkadaşlar. Bunu random veriyor, genel değil. beş ya da altı yıldız kahraman kristal parçaları, bir adet beş ya da altı yıldızlı bağlantı kristali veriyor. Yani Nexus veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ödüller mükemmel. Dördüncü kademe sınıf katalizörü, dördüncü kademe temel katalizör, beşinci kademe katalizör parçaları ve temel katalizör parçaları. Hem sınıf hem temel var arkadaşlar. Bir de altıncı kademe temel katalizör parçası veriyor. Yani <laughs> altıncı kademe temel katalizör parçası biliyorsunuz ki R dört atmaya yarıyor. Alfa üç de R dört atmaya yarıyor arkadaşlar. Mükemmel ödüller var. dört, beş ya da altı yıldızlı Kang veya Thanos veriyor. Bir adet de beş ya da altı yıldızlı Wolverine veriyor arkadaşlar. Bu e, silah X, yani bu çıplak <laughs> üniformalı olan Wolverine var ya, onu veriyor arkadaşlar. Mükemmel ödüller var. Mükemmel ödüller var. Bunlar sizin tek kişilik yapacağınız etkinlikler. Yani tek kişilikte şu kadar puan harcayarak şuradaki aşamaları alabilirsiniz. Gö-, e, otuz beş bin diyor. Bir tane hediye kristali, büyük hediye kristali göndermeniz üç bin ediyor arkadaşlar. Yani burada e, üç bin ediyorsa ne eder? on bir, on iki tane gönderirseniz e, buradaki aşama ödüllerini alırsınız. Ama sıralamaya girmek istiyorsanız sıralamadaki ödülleri de gösterdim. Bakın arkadaşlar. Şurada cehennem bağlantı nexusu, yani on tane e, istediğiniz hero'yu seçebilirsiniz. Mesela kozmik bölümünü seçeceksiniz. on tane size kozmik önünüze yığacak. O kozmiklerden istediğinizi seçebileceksiniz. Yani örnek olarak veriyorum. altı yıldız uyandırma var. Bakın artı yüzlük <laughs> genel yetenek taşı var arkadaşlar. Bir tane adamı direkt e, fullleyebilirsiniz. üçten dörde R dört taşı var. R üç taşı var ve R iki taşı var arkadaşlar. Mükemmel ödülleri var. Bunlar sıralama ödülleri. Bunlara bakabilirsiniz. Sıralama ödüllerine girmek zor. Ama en kötü en kötü yani elinizdeki sıralama yaparsanız şuradakileri alacaksınızdır. Ben geçen sene şurada bir yerde bir şey almıştım arkadaşlar. Çok da bir şey göndermedim. Yani üç K'lık bir harcama yaptım. E, toplamda on on iki tane falan kristal göndermiştim arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Buradaki sıralama ödülleri fena değil. Gelelim ittifak aşamalarına arkadaşlar. Ben ittifak aşamalarını almam için bir gördüğünüz gibi yedi gün, yani bir sekiz gün geçmesi lazım arkadaşlar. Çünkü e, maalesef ki e, ittifaka geç katıldık ama olsun, bekleriz. Zaten iki hafta sürecek. iki hafta süreceği için sıkıntı değil. Bakın diyor ki arkadaşlar, bir büyük hediye gönderme kristali hediye attığınız zaman üç bin puan kazanıyorsunuz. Yani bu normalde bura için de geçerli arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi üç bin puan kazanıyorsunuz. Yani otuz beş puanı yapmak için arkadaşlar on bir tane gönderirseniz otuz üç, e, bir tane daha gönderirseniz yani on iki tane gönderirseniz aşama ödüllerini alıyorsunuz. Oradaki aşama ödülleri aldığınız zaman da içinde de gördüğünüz gibi hediye kristalleri de var. Onları da tekrar açabilirsiniz. E, ittifak katını buraya niye gelmedi? Yanlış oldu. Şuraya gireceğim. Evet. Burada da küçük kristalden başlıyor arkadaşlar. Küçük kristalin de içinde ne var ona bakalım. üç veya dört yıldızlı uyandırma diyor. üç ya da dört yıldızlı süper yetenek. Ee, birinci kademe alfa katalizörü, üç, dört ve beş yıldızlı kahraman kristali parçaları. Dördüncü temel katalizör, dördüncü sınıf sınıf katalizör parçaları var arkadaşlar. Şöyle aşamalarını da göstereyim. Burada kredi mesela iki yüz yetmiş beş var. Aldığınız zaman bir tane daha hemen açabilirsiniz. Daha doğrusu hediye gönderebilirsiniz. Bakın burada bir, bir daha var iki yüz yetmiş beş. Gördüğünüz gibi şurada iki tane, üç tane alfa katalizör, alfa iki var. Çok güzel. Burada T beş var. Mükemmel ödüller var arkadaşlar. Buranın da e, şey ödüllerine bakalım. Şöyle aşama ödüllerine. Ondan sonra kapatalım. Aşama ödülleri buranın ittifak olarak bence çok iyi değil. Tek kişilik ödüller daha güzel. Ama tabi burada da sıralamaya girdiğiniz zaman, gerçi bunlar ittifak Dördüncü, beşinci, o bayağı aşama yapmışlar. İttifak olarak aşamayı şurada tamamlasak yeter diye düşünüyorum. Ama tabi bunun üstüne çıkılabilir mi? Şuralara gelmek zor arkadaşlar. Çünkü bunun için çok kredi biriktiren ve e, kredi satın almada kredi para sıkıntısı çekmeyen yabancı ittifaklar var. O yüzden e, bu olay onlara yarayacaktır. Yine bize yaramayacaktır. Biliyorsunuz ki ülkemizde ekonomik bir sıkıntı içindeyiz maalesef. E, böyle arkadaşlar, hediye etkinliğinde mükemmel ödüller var. Kesinlikle bu etkinliği kaçırmayın derim. Elimde altı bin yüz yetmiş sekiz kredi var. Bu ne eder? yirmi tane kristal hediye edebilirim. yirmi tane de bana gelebilir. Yani bayağı bir bütün ödülleri alacağım. Ondan sonra oradaki kristalleri de açacağım inşallah. İnşallah hepimize bu güzel etkinlik yarar diyelim arkadaşlar. Bir dahaki güzel videoda görüşmek üzere. İnşallah hediye etkinliği sizin için çok güzel geçer diyorum ve videoyu kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.